A bu tuzlu geldi bana.
Ben de dedim tuzlu olduğunu.
Ha, kabul ediyorsun yani.
Diyorum.
Yalan söylemiyorum değil mi?
Ben söyledim geline bu tuzlu olmuş dedim.
Aa canım.
Yalan söylemiyorum.
Güzel.
Annem!
Et çok, et sert.
Et de çok serttir, onu da dedin mi?
Yok, ete bakmadım.
Şimdi eleştiriyorum da
Eleştir.
Dur maskesiz eleştirme.
yanlış anlama.
Eleştir tatlım, eleştir.
Evet.
Ben buradayım.
Dört yol pilavı Hatay yöresinin.
Yanmış bunlar, bayağı yanmış benim buraları.
Ya eti şey yapamadı,
Ne
Eti,
Yani
yapamadı?
pişiremedi eti.
yanmış et yok.
et biraz yanmış.
Pişiremedi mi?
Şey yağda kızarttı ya, o tereyağı kararttı bunu.
Baksanıza bayağı yanık.
Hmm.
Ne içersiniz bu arada?
Heh, içecek soruyor.
İçecek.
Vallahi suyumuz var.
Ben kola alabilir miyim?
Kola.
Ben de kola alayım.
Şöyle e, sarısından var, olur mu?
Oo. Olur olur.
Ben de maden suyu alırım. Hanımlarınkini ver sonra benimkini verirsin.
Ve benim üstü yanmış, çok kuru.
Aynur Hanım.
Aynı,
Canım, söyle canım.
Bir saniye dur, bir saniye Fatma abla. Bir şey diyor Serpil Hanım. Ne oldu?
çok sert ve kuru.
Evet, bana da sert geldi. Bak zor kesiyorum.
Çok sert, çok.
Zor kesiyorum.
Ete eleştiri gelmesini bekliyordum ve geldi. Kendimi savunmaya çalışacağım. Ne kadar savunabilirim <laughs> bilmiyorum. Haklılık payları da var.
Remziye Hanım siz yediniz galiba. Bize önce gelmişti.
Evet, bize önce geldi.
Buyurun sizi dinleyebilirim.
Evet doğru, pilav tuzlu ama tadı güzel, şey pişmesi.
Pilav mı tuzlu?
Pilav mı tuzlu? Pilav tuzlu değil.
Değil.
Hayır, bana da pilav tuzlu geldi.
Öyle mi?
Sebzeler tuzlu, sebzeler.
Ha tamam.
Sebze, ben brokoli pek aram yok, o yüzden yemedim ama şeylerine baktım.
Yiyeceksin, yiyeceksin, yemedim değil.
Biberiyle soğanlı brokoli.
Ama tatman lazım.
Ama yemek brokoli zaten.
Evet, yiyilecek.
Ama sosundan yedim ben.
Ama yok, brokoliden yemek zorundasınız.
Yiyeceksin.
Çünkü ara yemek, şey ana yemekte değil mi? Brokoli var yani.
Var da işte
Sarımsaklı ka- şey közlenmiş.
Az olsa da tat.
yediğim bir şey değil. Tamam, tadarım. Ete geleyim o zaman. Et gerçekten.
Pilavın tadı nasıl onu söylemediniz.
Size meyve suyu.
Pilavın tadı güzel.
Ha, sağ olasın.
Güzel pişmesi falan çok güzel. Nohutlar güzel haşlanmış.
Evet, evet.
Güzel yani. Et sert ama.
Et sert.
Evet, sert olmuş etiniz.
Size de meyve suyu.
Tabii.
Suzan ne oldu ete?
Et evet biraz sertleşmiş.
Aslında mühürlemesini güzel yaptım Zuhal Hanım.
Ee,
Çok güzel olmuştu mühürlediğimde.
Tamam, yeterli, teşekkürler.
tereyağında da çevirdin.
Lokum gibiydi.
Evet.
Aslında sonrasında da
Ben eti gördüm çünkü marine halinde gördüm. Çok güzel bir etti.
evet şeyi e, marines, marinesi çok güzeldi.
Yani güzel bir et almışsın. Evet.
Mühürlemesi de çok güzeldi. Belki tereyağında biraz size
Hmm.
biraz tereyağında fazla bekletmiş olabilirim.
Hmm.
Tadı nasıl? Haklısınız, biraz bekletmişimdir.
Çok tuzluymuş ya.
Zuhal Hanım size de.
Canım sağ ol. Peki. E, Fatma'mı da dinleyelim.
Evet, etimiz gelin hanım biraz sert, biraz nasıl yanmış mı?
Ben salatayı getiriyorum.
Hmm.
Evet ya, salatalar
O zaman
Salatam var.
unutuldu.
kayınvalidene söyleyeyim. Bu biraz tuzlu canımın içi.
Biliyorsun.
Ha, tuzlu, bana da tuzlu geldi.
Evet, tuzlu.
Evet, bana da.
Ve senin gelinin hakkını hayatta yemem. Hiçbirizinkini. Pilavın güzel olmuş.
Pilav güzel, evet.
Ha, et olmamış.
Teşekkür ederiz.
Biraz, evet, sert, bir de
Teşekkür ederiz, sağ ol. Et sert, bana da sert geldi.
Eti gerçekten benim yanmış zaten.
yanmış biraz.
Üstünü
Benimki de
Bakayım.
kazıyarak aldım.
Oo.
Tabii benim bayağı yanmış.
Hay Allah.
Gösterdiğimde. Ee, şeyde sebzede çok tuzlu, aşırı tuzlu.
görünüyor zaten.
Niye bu kadar kaçırdı? Dur gelince Suzan'a sorayım.
O kadar. Ha, niye ben de bilmiyorum oğlum.
Pilavı da e, yağlı bir pilavmış ama tereyağı daha ağır basmış. Yağlı pilavmış.
Hmm.
Bana daha tereyağı biraz fazla geldi.
Bu tereyağlı yeniyormuş yani.
Ama öyle.
Yağ ağırlıklıymış.
Ama çok ağır geldi bana ya.
Pilav öyle tereyağlı
Evet, tereyağlı
Evet, tereyağlı
ağır, ağır
pilav.
ağırlık.
ol, biraz fazla olması lazım.
Bana biraz ağır geldi, evet.
Biraz daha şey, hem de et
Ama lezzeti güzel değil mi?
Ya çok ağır geldi.
suyunda pişti, bir de bayağı tereyağı koyunca, tereyağı da koyunca ağırlaştı.
Et suyu falan da var. Bayağı da tereyağı. Nohutlarını kendi mi haşladı?
Çok ağır gelmiş, evet.
Düdüklüde.
Hazır aldı.
Hazır ha.
Hazır nohut. Aa, o zaman pişmesi normal.
Hazır nohut. Ha, o zaman o yüzden güzel pişmiş. Hmm. Hazır katabiliyor muyuz?
Hazırsa.
Olmaz ki. Ya düdüklüsünde pişirecekti.
Ya hazır konserve kullanıyorlar, tercih meselesi.
Öyle mi?
Tabii isteyen kullanıyor.
O zaman tamam. Tamam.
İsteyen kullanıyor ama tabii ki pilavın lezzetini veren de tabii ki farklı şeyler de var, faktörler. Onu da göz önünde bulundurmak lazım.
Beraber pişseydi güzel olur.
Yanık demeyelim de biraz fazlaca pişmişti ya. Yani tereyağında biraz fazla beklettim galiba.
Evet Şükrü Hanım, siz de buyurun devam edelim.
Ben e, pilavını beğendim tadını. Az biraz yağsız olabilirdi ama çok yağlı geldi bana.
Ama böyle yağlı oluyor diyor.
Yani evet. Etini de beğendim.
Ama çok yağlı ya.
Aa, eti beğendi.
Evet, beğendim.
Bak eti beğenmiş, hiçbiriniz şey yapmadınız. O beğendi.
Ama çok sert ve piş şey çok sert ve yanık.
Demek ki ona iyi gibi düşmüş.
Yok, sert değil.
Belki ona daha güzel geldi.
Olabilir, o sert seviyor demek ki.
Ha.
Yok, sert değil benimkisi.
Bak.
Şöyle bak bak öyle bak olmaz.
Size hem kalın hem sert gelmiş.
Sana kalın gelmiş.
Böyle böyle kes
Allah aşkına siz de az önce demediniz
Bak
hayatım.
mi kesemiyorum diye?
benimkisi ince Zuhal Hanım.
Bakın az önce siz de demediniz mi? Duyduk.
Ha şimdi inkar eder o.
He, zor kestim dedim, doğru.
Ha şimdi
Zor kestim.
Kesemiyorum.
inkar eder.
Demek ki neymiş?
Zor kestim.
Sertmiş.
Hadi bak böyle kesme var, kesme var.
Yani o şey yapmayın. Üstünü çatalla kazdım. Tereyağında yanmış dedi.
Kazdım mı?
He, tereyağında tamam.
Gösterdim. Hiç kusura bakmayın yani.
Tereyağında.
Dediklerimizi inkar etmeyelim.
Size ka- yok size kalın gelmiş, benimkisi ince.
Sert ama bu et sert.
Ha, olabilir.
Ha, size ince ve yumuşak.
Yani hani
Size de kalın ve sert gelmiş.
He. Aha.
Bakın benim etim,
bu et normalde e,
Şey yap,
bana gelen et
bonfile
Zuhal Hanım'a ver.
ince ve yumuşak
değil miydi?
Zuhal Hanım'a ver.
diyor Suzan.
Bonfile değil miydi? Bonfile ağızda lokum gibi dağılması gerekiyor.
Zuhal Hanım.
Yumuşak olması gerek, evet.
Evet, etin en yumuşak yeridir yani.
Bu sert.
Evet.
Çok güzel bir etti.
En riski olmayan.
Çok güzel bir ettir yani.
Eti görmeniz lazımdı. Çok da güzel marine etmişti.
Evet yani.
Ama işte yakmış ve çok sertleştirmiş.
İşte hatta ben dedim risk almamış yani şey. En kolay pite, pişen bir et yani bonfile.
Evet.
Brokoli bana da tuzlu geldi.
Şöyle vereyim mi?
Niye bu sebzelerin tuzu böyle kaçtı Suzan?
Çok aşırı tuzlu olmuş.
Öyle mi? Brokoli tuzlu mu?
Oo, aşırı tuzlu.
Hmm, çok tuzlu.
Aşırı, aşırı tuzlu, evet.
Kaçmış.
Biraz fazla kaçmış tuzu.
<laughs> Kaçmış Zuhal Hanım.
E, mevsim salatası mıydı, yeşil salata mıydı?
Yeşil salata.
Yeşil salata, evet. Ay ben çok sabırsızlanıyorum.
Fondü için.
Fondü.
Hadi inşallah.
Umarım beklediğiniz gibi olur.
İnşallah. Kötü bir şeyler olmaz.
Evet Serpil Hanım, nasıl buldunuz salatayı?
Yeşil salatayı biraz daha süsleyebilirdik aslında. Yeşil salata çünkü mevsim meyvelerle.
Neyle mesela?
Benim gelinim de yapmıştı. Elmayla şuna buna güzel bir süsleme yapmıştı. Hatta salatanın içinde gerçi elma ne vardı değil de tuzu biraz fazla olmuş.
Şart değil ama yani böyle... Mesela ben yeşil salata dendiği zaman bazen dışarıda da yediğimiz artık gidemiyoruz da.
Ha. Bana e,
Mesela ince kıyım yeşil yap Allah aşkına derim, kıvırcık koy, yeşil soğan koy, maydanoz, roka, başka bir şey koyma derim. Çünkü içine yok kara lahanası, yok domatesi, mısırı girdiği zaman artık yeşil salatalıktan çıkıyor.
Kır, evet.
Yeşil salata orijinalinde aslında böyledir yani, öyle olması gerekir.
Yani yeşil olan her şey girdi onun içine.
Ha ama meyveyle süslenebilir, o ayrı tercihe kalmış. Ama hani eksik bir malzemesi yok, o anlamda
Yani şu an yeşil olan her şey girdi onun içine. Maydanoz, dereotu, nane.
yok yok.
söylüyorum.
Biraz bana tuzlu geldi.
Evet.
Az bir şey.
Diğer şeye saygım var. Sizler nasıl kullanıyorsunuz? Ben onun tadını pek biliyorsunuz fazla kullanmadığım şey.
Evet, ismi lazım değil.
Bir de ağzı ha, ona.
Sarı olanı L ile başlayıp
Ama biraz
Sarı olan.
M ile bitir.
tuzlu. Tamam anneciğim.
Doğrudur. Afiyet olsun.
Peki sen nasıl buldun salatayı Fatma Hanım?
Tuzlu biraz. Çok az.
Evet, birazcık tuzu kaçmış.
Tuzlu geldi. Bana da tuzlu geldi.
Evet, biraz kaçmış.
Hani diğer
Siz Şükriye Hanım katılıyor musunuz bize salatayı?
Evet, biraz tuzlu.
Güzel aslında
ben diğer
Beğenmedim.
salatan.
maddeyle ayırmayı, ayırt etmeye çalıştım ama tuzlu.
Normalde de tuzsuz yaparım aslında evde.
Yok, biraz tuzlu.
Her şeyi tuzsuz yeriz, tuzsuz yaparım.
Burada kaçtı demek.
Demek ki heyecandan biraz kaçmış.
Tuzlu tuzlu.
Oluyor işte.
Pilavın çok güzel olmuş, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Sebzelerin de aslında güzelmiş eğer o kadar tuzlanmasalarmış. Kendi hallerine bırakıp.
Aynen.
Şöyle bir şey yapmış olabilir miyim diye düşünüyorum şu anda.
Ne yaptın acaba sen?
Fırına verirken de tuzlamış.
İki kere attım acaba.
Ve unutmuş da da tekrar mı atmışsındır?
Çıktığında da çıktığında da tekrar atmış olabilirim diye şu an öyle düşünüyorum.
Olabilir, izleyeceğim orayı, olabilir.
Evet yani öyle bir hata yapmış olabilirim.
Ya etin de aslında işte birazcık kaçmasaymış o pişirme süresi sertleştirmiş
Etin evet çok sertmiş, sertleştirmişsin etini.
Doğrudur. Onu kabul ediyorum.
maalesef.
Ona yani bir şey diyemiyorum.
Bu bu pilavın dört yol olduğunu anlayamadım.
Söyle ablacığım.
Yani normalde dövme pilavı ama dört yol usulü.
Dövme pilav dört, dört yol niye?
O şimdi o dövme o bölgenin e, orada onu birkaç aşamadan geçirirler. Kabuğunu birkaç aşamada alırlar. Onları, unlu bir e, dövmedir. Burada aldığımız hazır dövmelerle olmuyor. Kabuğu özellikle alınmış bu pilav için.
Sadece bu bulgur o dört yolda mı bitiyor?
Yo yo hayır, o e, dövme yani buğdayı ayrı işlemlerden geçiriyorlar onlar bunu yapabilmek için.
O dört yolda.
Evet, aha, Antakya dört yolda.
Ha tamam, anladım çünkü bilmiyor.
Tam dört yol ağzı orada kavşak vardır.
Dört yol ağzı aynı.
<laughs> Orada durmuşlar pilav yapıyorlar yolun ortasında.
Tamam. Aynen.
Eline sağlık canım.
Afiyet olsun.
Dört yol e, usulü dönme pilavı çok yağlıydı, aşırı yağlı. Et suyunu, e, eti yağlı eti kaynatıp bir de üstüne tereyağı ekleyince e, çok yağlıydı. Hatta masaya çatalı koyduğumuzda bile masada yağ oldu.
Brokolimi tuzlu buldular.
Galiba ben ona iki kez tuz atmış olabilirim ya. Yani şu anda aklıma geldi. Fırına atarken de fırından çıkardıktan sonra da tuz atmış olabilir miyim acaba?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.